Tombo, hadi kalk. Bugün çok özel bir gün. Özel mi? Yoksa yine çamura mı gideceğiz? Hayır, bu sefer gökyüzüne çıkıyoruz. Gökyüzüne mi? Benim o kadar uzun hortumum bile oraya uzanmaz. Uzanmasına gerek yok. Çünkü uçan balonla gidiyoruz. Uçan balon mu? Hani şu kocaman renkli şey. Evet, içinde sepet var. Yukarı çıkıyorsun, kuşlarla aynı yükseklikte uçuyorsun. Ama ben kuş değilim Lila. Ben tonla filim. Olsun. Bugün fil gibi değil, pamuk gibi hafif olacağız. Vay, şuna bak, gökyüzü gibi renkli. Evet, kırmızı, mavi, sarı, tam bir gökkuşağı. Benim gözlerim kamaştı. Benim kanatlarım da heyecandan titreşti. Merhaba, uçmak isteyen var mı? Biz, Tombo ve ben. Ama emin misin Lila? Tabii ki, ne olabilir ki? Balon küçük ama sağlamdır. Küçük mü dedi o? Tombo, ben seni taşırım. Tamam o zaman, hadi bakalım. Vuu, yükseliyoruz. Yükseliyoruz mu? Ama yerden kopuyoruz Lila. Evet, işte eğlencesi bu. Eğlence mi? Benim kulaklarım bile titriyor. Şuna bak Tombo, her şey minicik. Ağaçlar brokoliye benziyor Lila. Evet ve şu insanlar karınca gibi. Hadi şarkı söyleyelim Tombo. Şarkı mı? Şu anda mı? Evet, uçan balondayız. Sessiz kalmak olmaz. Tamam, ben bir filim uçarım, korksam da tutarım. Ben bir flamingoyum, kanatsız da süzülürüm. Lila, bu rüzgar biraz fazla esiyor. Merak etme, sadece birazcık daha yükseğe çıkıyoruz. Birazcık mı? Şu an bulutları geçtik. Ne güzel işte Tombo. Artık pamuk bulutların üstündeyiz. Pamuk mu? O zaman neden ıslandım? Bu bulutlar ıslakmış.
Lila, sepet eğiliyor. Dengeyi koru Tombo. Benim denge merkezim kocaman, bu sepetse küçük. Sakin ol Tombo, derin nefes al. Fil nefesi derin olur Lila. Merhaba, siz de bizimle mi uçuyorsunuz? Evet, bugün uçan balon yarışına katıldık. Yarış mı? Lila, bana yarıştan bahsetmemiştin. Sürpriz! Sürpriz mi? Ben terden parlıyorum şu an. Oo, rüzgar bizi döndürüyor. Dönüyoruz. Gerçekten dönüyoruz Lila. İşte eğlence başlıyor. Eğlence mi? Bu Luna Park'ın gökyüzü versiyonu. Şu manzaraya bak Tombo. Vay canına. Dağlar, göller, küçük evler. Hatta orada keçiler bile var Tombo. Peter'in keçileri olabilir mi? Peter kim? Bilmiyorum ama keçiler tanıdık geldi. Lila, bu ses neydi? Hangi ses? Tıs diye bir şey duydum Lila. Aa, balon hava kaçırıyor olabilir. Ne? Panik yok. Çözüm düşünüyorum. Ben düşünemem. Korkudan kulaklarım bağlandı. Çabuk Tombo, hortumunla havayı üfle. Nasıl yani? Nasıl yani? Balonun içine üfle, hava ekle. Şuna bak, balon yine şişiyor Tombo. Ben resmen hava pompası oldum. Lila, sanırım fazla üfledim. Balonun burnu büyüdü Tombo. Ben Pinokyo muyum yani Lila? Sen Pinofil oldun. Aferin Tombo, krizi atlattık. Ben de artık uçan fil sertifikası alabilirim. Kesinlikle ve ben de en cesur flamingo pilotuyum. Şimdi yavaşça ineceğiz Tombo. Yavaşça mı? Umarım bum demek yoktur sonunda. Merak etme, ben pilotum. Umarım uçuş okuluna gitmişsindir Lila. YouTube'dan video izledim. Ne?
İndik. Yere basmak dünyanın en güzel hissi. Ay ama çok eğlendik Tombo. Evet, biraz korktum. Biraz terledim ama çok güldüm. En iyi günümüzdü Tombo. Kesinlikle Lila. Yarın ne yapıyoruz? Paraşütle atlıyoruz. Ne?